Günaha son çağrının, zorbanın, yeniden çarmıha gerilişin, kardeş kavgasının yazarı komşumuz. Mezar taşına hiçbir şey ummuyorum, hiçbir şeyden korkmuyorum diye yazdırmış cesur bir adamdır ki tüm cesurlar gibi başımızın üstünde yeri var. İsa'nın yeryüzüne inince sömüren sermayedarlara ve sömüren papazlara düşman olmasını anlatmış ve sosyal adalet için cümleler kurmuştur. Kurumsallaşmış din anlayışını inandığı gibi eleştirmiş ve müesses nizamın kadrine uğrayıp dinden aforoz edilmiştir. İnsan uçurumun kenarına varmadan kanatlanamaz demişti ya, bu dönem kanatlandığı dönemdir. Allah'ın garibinde anlattığı Hristiyan ermişi midir, kendisi midir bilinmez. İyilik ve kötülük meselesini dert edinmiş, dert edinen güzel abilerin yanına yerleşmiştir. Birileri dinle diyanetle ilişkisinin olmadığını söylerler. Dert sahibi olmayan adamın romanlarında İsa ile bu kadar yoldaşlık etmesi boşuna mıdır? Değildir elbet. Biz de bu büyük kafa dengine kulak kesilmeye devam ediyoruz.